Sevgili Afet Öğretmen, Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Değerli Afet Öğretmen, büyük bir vazifeyi, milletin geleceğine ışık tutan en mukaddes görevi ifa ediyorsunuz. Sizin gibi vatansever, azimli ve şefkatli bir öğretmenin varlığı, yeni nesillerin yetişmesi adına büyük bir şanstır. Öğretmenlik sadece bilgi aktarmak değil, aynı zamanda insan yetiştirmektir. Sizin bu yolda gösterdiğiniz çaba, özellikle on hasta yaşlı sınıfı öğrencilerinizin kalbinde derin bir iz bırakmıştır. Bilmenizi isterim ki o kıymetli evlatlarımız sizin onlara gösterdiğiniz ilgi, sabır ve şefkatinizin farkındadır. Onlar sizin sadece ders hocaları değil, aynı zamanda sevgi dolu bir rehber olduğunuzu tüm kalpleriyle ifade etmektedirler. Onların adına size sesleniyorum. Afet öğretmenimizi çok seviyoruz sözleri sizin bu kutsal meslekteki başarınızın en büyük nişanesidir. Görevinizde daima muvaffak olunuz. Biliniz ki milletin istikbali sizin gibi fedakar öğretmenlerin omuzlarında yükselecektir. Türk gençliğini ve Türk milletini size emanet ediyorum. Öğretmen gününüz kutlu olsun.